Ne kendilerini bilirdim, ne gölgelerini. Uzaktan izlerler, an gelir bit gibi türerler tepende. Dünyanın en iyi insanları sözde. Sözde melekleri. Ben de izlerdim arada o usta kelekleri. Okuyorsan satırları yaşamışsındır benzer sancıları. Bilmezdim önceden bazılarının boka benzediğini. 1000 adımlık mesafe bile kokuturmuş hayatları. Kalıyorsa insan, olacaksa insan, taş olmalı taş. Rüzgar estiğinde götürmemeli senden bir tek parça. Parlamalı yağmur yağdıkça, yakmalı güneş açtıkça. Günün birinde nasıl bilirdiniz diye sorduklarında delinin tekiydi desinler. Kimi zaman sıcacık, kimi zaman kaya gibi sert. İnsana yakışır sevmek. Sevmekse insana yakışır şekilde sevmek. Gidiyorsan ardından küfür ettirme sakın. Susuyorsan sesinle susana aklın aksın. Kuyruğuna bastığında kırılacakmış. Kırılsın, nasipleri böyleymiş. Egolarını beslemediğinde düşman kesilecekmiş. Kesilsin. Önemli değilmiş. İnsan olan da kuyruk olmaz, buna takılma. Devam et yaşamaya, doğruluğunla, asla sapma. Vasiyetimdir sonuna gelince ömrümün, doğum vaktim geldiğinde en sevdiğim satıra göm beni. Gönlümdeki derin, İnsan birbirini uzaktan izlemeye devam ederken, herkes kanar hiç ummadığı yerden derken, kürdan ucu kadar da olsa değmez derler yangın uzaktan izleyenler. Değer dostum, değer. Hak edene hak edilen değer.